Bir dakikada yatak odamı sinema salonuna çeviriyorum, hem de 1380 TL'ye. HY300 isimli bu projeksiyonun tüm e-ticaret sayfalarında aynı fiyata, farklı marka ve aynı modelde bulabilirsiniz arkadaşlar. Kutu içerisinden bir adet projeksiyon cihazı, güç kablosu ve kumandası çıkıyor ve bu kadar. Lensin üzerinde koruma poşeti bile yok ama burada kalite beklemeyin. Bu şekilde bir ayağı var ve kurulumu hazır. Gördüğünüz gibi tavanda şu anda bir Android işletim sistemi duruyor. Hadi yatak odasına geçelim. Yatağımın başına projeksiyonu kurdum. Işık geçirmez perde çok önemli. Açma tuşuna bastım. Wow, oğlum çok büyük lan. Şu an karşımdaki ekran 100 inç, yani 254 ekran arkadaşlar ve bayağı büyük. Bu arada çerçeve otomatik algılama özelliği var. Görmüş olduğunuz gibi ayarladı zaten kendisini. Android 13 ile geliyor. Netflix, YouTube, Prime Video gibi her şeyi yükleyebiliyorsunuz. Ayrıca Play Store'u var. Yetti mi yetmedi. Kendi içerisinde dahili hoparlörü var. Bluetooth hoparlörü açtım. Otomatik bağlandı. Kumandadan sesini bile açabiliyorum. Ve bu ürünün daha detaylı videosunu istiyorsanız ErenGK YouTube kanalımda izleyebilirsiniz.